Vurdum. Vurdu. Dövdüm. Dövüldüm.
Batman ve Joker ne yapıyorsunuz?
Bir şey yapmadık Cengo. Bu gülen suratın dişine bir şey kaçmış da onu çıkartmaya çalışıyordum.
Hadi oradan, kimi kandırıyorsunuz? Ben size kaç kere dövüşmeyin demedim mi? Eğer birbirinize mücadele edecekseniz kendinize zarar vermeden mücadele edeceğiniz bir şey var elimde.
Gerçek mi diyor Cengo? Neymiş o? Merak etme.
Tamam o zaman biraz sabredin. Hemen size ayarlayıp geliyorum.
Tamam Cengo. Beklemedeyiz. Hadi bakalım Batman. Çak bir beş. Fışt. Hep yiyorsun bu numarayı. Şeş beş. <laughs> Bekle bekle. Sıkıldım ya. Dövseydik daha iyiydi.
Joker, duyuyorum. Hemen geliyorum. İşte karşınızda.
Cengo, bu ne ya? Yenir mi?
<laughs> Hayır Joker, bu playstation oyun konsolunun oyun kumandası. Oynayacağınız bilgisayar oyunuyla birbirinize kıyasıya mücadele edeceksiniz.
Sah mı diyorsun Cengo?
Cengo, az daha büyüğünü bulsaydın ya. Şöyle ayaklarımla düğmelere basayım. Ellerimle de kendimi kontrol edeyim.
Şu çarpı ne işe yarıyor diyor?
Çiçek veriyor Batman. Çiçek veriyor.
Hadi bakalım Batman ve Joker, kendinize zarar vermeden bu oyunda birbirinizle kıyasıya mücadele edebilirsiniz. İşte oyunumuz Injustice Gods Among Us oyununda Batman ve Joker'in mücadelesini beraberce izleyelim. Hemen karakterlerimizi bir oyuncu seçip bakalım hangisi galip gelecek göreceğiz. İşte Batman'imiz.
Havadan gelirim, Joker'i yenerim.
Cengo, yukarıdayım ben. Elimde bıçak. Kuşu doğramaya bir bak.
Evet, buradan da iki güçlü rakibin birbiriyle mücadele edeceği arenayı seçelim. Hemen şöyle bakalım. Arkham Asylum olsun. Ne de olsa Joker'in mekanı.
Benim için fark etmez. Her yerde her zaman Batman.
Cengo, burayla ilgili kötü anılarım var. Ama Batman'i dövüp bunları iyileştirebilirim. Ana, bu yarasalar da nerede çıktı? Geldi bizim gene kanatsız kuş. Cengo, ne dedim ya? İngilizce konuşuyorum burada. Oo, havalıyım.
Hadi bakalım. Mücadele başlasın Joker. İşte iki karate hareketi. Bizim Joker yerde. <laughs>
Öyle peşin hükümlü olma bakalım. Kara kuş. Palyaçonun gülüşü kötü olur. Al bakalım. <laughs> Ana, vurduk vurduk gene kalktı ayağa ya. Biraz çiçek özü.
Evet, Batman ve Joker birbirlerini yenebilmek için çok büyük bir mücadele veriyor. Bakalım bu mücadeleyi kim kazanacak?
Cengo, ayıp ettin. Orada gülen adam varken kanatsız kuş mu kazanır? Bu acıttı ya. Gerçekten çok acıttı. Batman, vurmayayım vurmayayım diyorum ama benim canımı çok yaktın. Oo.
Hadi bakalım Gülen Surat. Kim gülecekmiş? Şimdi göstereceğim sana. Şöyle bir uçayım. Aa, bu olmadı ya.
Ana, insanın arkasında saldırılır mı ya? Yakından dövüş, yakından. Korkma korkma, gel buraya. Bir şey yapmayacağım. Al sana bir pasta. <laughs> Oo, bu gerçekten canını acıtacak Batman.
Şimdi görürsün sen. Cengo ama silah kullandı ya.
Biraz ortalığı yakalım. Hadi bakalım Batman. En azından odun olarak işe yararsın. <laughs>
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Joker Batman'i yakıp yıktı. Bu oyunu sevdiyseniz arkadaşlar istediğiniz karakterleri sizin için burada mücadele ettirebiliriz. Ve bakalım kim galip gelecek hep beraber görebiliriz. Böylece arkadaşlar yepyeni bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, süper oyuncaklarla kalın.
Buradaki süper oyuncaklar logosunu tıklayın. Sonra açılan pencerede kırmızı abone ol yazısını tıklayın.
Ve hemen abone olun.
Sonra dönün buraya. Bu pencerelerdeki videolara tıklayarak izleyebilirsiniz hemen. İyi seyirler. Ah, kafayı vurdum ya.